Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. The Hunter Call of the Wild'dayım. Bu sefer çoğul konuşmadım, dikkat ederseniz tek başımayım ve köpeğimle beraber Cuatro Colinas haritasındayım. Çünkü sürekli böyle aynı haritaları oynuyordum. Hatta bir arkadaş yazmış sağ olsun. Şu haritalarda hiç oynamadın abi diye. Oynadım normalde de. E, o belki daha eski videoları görmemiş olabilir. Bir değişiklik olsun diye bu haritaya girdim. İber Yarımadası'nda, yani İspanya, Portekiz vesaire oralarda bir harita. Zaten dikkat ederseniz böyle bir şey var. Akdeniz havası var yani direkt haritaya girer girmez. Şöyle haritayı göstereyim. Hepsini açamadım haritanın daha. Ama şuraları gezmişim mesela. Buraya böyle nasıl gittiysem artık. Sırf evleri açmak için gitmişim zaten. Bazen sırf ona uğraşıyorum. Şu işte şeyleri açmaya çalışıyorum. Lookout pointleri. Onları açınca zaten etrafındaki evler de gözüküyor. Burada evler birbirine çok yakın. Mesela şurada iki tane var. Yani ev dediğim de işte şey outpost diye geçiyor. Işınlanabiliyorsunuz. Şurada bir tane var. Şurada mesela benim geldiğim var. Bir tane de şurada var. Bugün olmazsa onu açarım. Şurada bir görev var. Hazır tek başıma girmişken Berkay'a yazdım, görmedim. Tek başıma girmişken şu görevi yapayım dedim. Şimdi şöyle yavaş yavaş yürümeye başlayalım zaten. Bu haritada İber kurtu diye bir şey var. Onun dışında çok fazla böyle bir yırtıcı hayvan yok. Şeyler var işte, geyikler falan. Yırtıcı hayvan olarak bir tek kurtu gördüm. Iberian Wolf diye geçiyor. Şurada böyle bir kale gibi bir şey var. Herhalde ona gideceğiz. Buralarda hayvan yoktur herhalde. Çok güzel yalnız çiçekler falan. Böyle baka baka gideyim diyeceğim ama genelde böyle evlerin çok yakınında hayvan zaten olmuyor. Ben direkt şöyle kestirmeden gideceğim. Şu neymiş acaba? Burada da bilinmez bir şey varmış. Çözemediğimiz. Köpeğimiz geldi. Bu köpek mesela D L C. Aynı zamanda haritaların da çoğu D L C. Oyun indirime girdiği zaman hani uygun fiyatlı oluyor. Hem oyun uygun, uygun fiyatlı oluyor hem D L C'ler. Almayı düşünen arkadaşlar varsa hani Steam'in indirimlerini bekleyip alabilirler. Onun için söylüyorum. Bence bu oyun hak ediyor yani fiyatını. Şimdi E T S bile yüz elli lira oldu yani. Düşününce E T S yüz elli lira eder mi? O soru işareti. Evet çok ucuzdu mesela, indirimlerde dokuz liraya falan düşüyordu. sekiz küsüre düşüyordu. O da biraz enteresandı tabii ama hani yüz elli lira da bilmiyorum yani. Valla şu şeyleri, saman balyalarını görünce farming'i özlediğim geldi aklıma. Bir farming videosu çekeyim bir aralar. Ne kadar güzel duruyor bunlar da. Şöyle koşarak çıkalım. Buralarda hayvan falan yok galiba zaten. Dürbünü alınca koşmayı durduruyor adam. Dürbünü bırakırsanız tekrar koşuyor. Yani bakmazsanız. Benim gece gece dürbünüm vardı. Ona ne oldu? Almış mıyım? Ha, o da var. Gece avı da yapmıştım. Daha önceki videolardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Neydi o? Yukon muydu orası? Bayağı yukarılara çıktık ama buralarda hayvan yok. Şurada ne diyor? Hunting opportunity mi? Allah Allah. Ne vardı ki orada kaçırdığım? Hayvan vardı da ben mi görmedim acaba? Şu görevleri yapalım. Onu da bir arkadaş söylemişti. Hani görevleri yaparak ilerleseniz biraz da falan diye. Online girince, multiplayer girince görev yapamıyorsunuz. Hatta haritanın keşfettiğiniz yerleri de tekrar single girdiğinizde keşfedilmemiş gibi gözüküyor sanırım. Çünkü ben online'da mesela bir outpost'u açmıştım. Sonra tekrar single'da girdiğimde açılmamış gözüküyordu. Ha, bu çiçekler niye biz yaklaştığımızda böyle bir eğilmiyor? Onu yapmamışlar bak. Gerçekçi olmamış böyle. İçinden, yani direkt içinden geçmesek biraz eğilseler üstüne basıyormuşuz gibi daha güzel olurmuş. Hunter'la ilgili güzel ipuçları veriyorsunuz arkadaşlar. Yine aşağıda benim kaçırdığım şeyler olursa falan yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Herhangi bir puanımız var mı? Yok. Puanlarım olsa da onları kullansam biraz adamı geliştirmemiz lazım. Para da yok. on beş binimiz var sadece şu an. En son bir tane silah aldım çünkü şu, şu silahı aldım galiba. yedi milimetre bir şeydi Devamını hatırlamıyorum. Aha, bir ses geldi en sonunda. Roe deer mesela bu haritadaki, o bayağı aşağıda bizi görmüş demek ki. Bu haritadaki en küçük geyikti yanlış hatırlamıyorsam. üç olabilir yani, üçüncü seviye miydi neydi? Böyle çiçekleri yara yara gittik. Ayçiçeklerini. Bizde de şeyde olur. Trakya'da çok olur. Ayçiçeği tarlaları vardı ben Edirne'ye gidip gelirken. Orada okudum çünkü bir süre. Buradan Edirnelilere de selam olsun. <laughs> Hazır konusu açılmışken. Hadi artık, hadi artık. Buranın şeyleri de güzelmiş ha. Lookout point mi bu? Vallahi öyle gözüküyor. Evet. Çok güzelmiş.
Te doy la bienvenida a Cuatro Colinas, my friend. I hope you like the view.
Vallahi beğendim ablacığım. Nasıl çıkacağız yukarı? Asansör neyin var mı? <laughs> Ana, tırmanacağız. Köpekçim sen kal orada. Vay, şeyler falan eskimiş. Güzel olmuş burası. Ben daha öncekilerde çıkmamış mıydım ya acaba?
Standing here,
Şurada başka bir yer açıldı şimdi.
you should be able to see Casa Alfonso from there.
Casa Alfonso neresi acaba? Şu mu?
When you have sampled enough of the view, take the walk down to the outpost.
Aa, şurada başka bir tane daha var. Bu outpost'a gitmemizi istiyor. Ben onu açmışım zaten. Survey yapamıyor muyum ya? Alo. Yapamıyoruz galiba. Bunda survey yok galiba. Biraz önce ses gelmişti. Nereden gelmişti o ses? Aha. Burada bir göl var. Hiç hayvan yok. Bir şey var. Aha. Ama çok bir şey değil. İki yani zaten şeyi, seviyesi. Bu tarafta bir şeyler var mı? Burası bizim geldiğimiz yer miydi zaten ya? Dur bakayım. Yo. Şurada bir tane şey vardı ya. Onu keşfetmek istiyordum. Neyse ben onu video harici keşfederim. Şey yapalım. Görevi yapalım. Köpekçim gel. Neresinden çıktım ya? Yanlış yerden çıktım. Önümüzde hayvan falan yoksa koşturup gideriz. Ha, şurada bir tane taşlık yer var. Herhalde orası da şu soru işareti olan yer. Tamam. Bu ne? Roe deer. Bakayım. Aa, bak bunlarda biraz bir hareketlilik oluyor. Şeyde yapmamışlar. Ayçiçekleri resim gibi. Bunlar biraz daha etkileşimli. Bayağı koşa koşa gidiyoruz. Bugün görev yapacağız dedik ama böyle olunca da bir şey avlayamayacağım galiba. Ha, belki şuralarda bir şey buluruz. Yolumuzun üzerinde de hiçbir şey yok. Giderken bir iki çıtır bir şey avlasak dedim ama. <laughs> Kuş sesleri falan çok gerçekçi ya. Çok iyi yapmışlar. Burada yine bir şey keşfedeceğiz. Strong Foundations. Buradan arkalarındaki şeyin fotoğrafını gösteriyor. Çok güzel olmuş. Koşalım. Level up mı? Allah! İşte bu. Skill point. Aç aç. Skill ne açabiliyorum? Bunları açamıyor muyum? Ya şuraya bir gelemedik. Bu ne? Weather. Soft feet. Aha, ama bunu açmışım zaten. Connecting the dots. Güzel. Yağmurla alakalı bir şey istemem. Yani sağlığımızı yükseltiyormuş bu. Şu sanki iyi. Evet evet, bu mantıklı. Bu neymiş? Yok. Havayla alakalı bir şey çok önemli değil bence. Bunu açalım. Yay! En sonunda bunlar açıldı. dokuz tane harcamışız demek. Ha bak, endurance. Endurance dediği dayanıklılık. Şöyle koşuyoruz ya, adam nefes nefese kalıyor. Onu gideriyormuş. Azaltıyor yani. Bu neydi ama? Görünürlüğümüzü düşürüyormuş bu da. Ha. O neydi? Bir bağırdı sanki. Göster bana kendini. Roe deer. Geç. Bu neymiş? Ha.
Bir hayvan ses çıkarttığı zaman onun tam böyle nokta atışı yerini bulmayı arttırıyormuş. Yani onunla alakalı bir şey. Bu görünürlüğü azaltıyormuş. Bu da daha fazla dayanıklılık sağlıyormuş bize. Yani yaparız onları da. Level'ımız arttıkça. Şuradan şurası dört yüz beş yüz metre. Bayağı görünüyorum şu anda ve şu anda ve çok da ses çıkartıyorum. Evet, yüz metreden az kaldı. Bayağı bir yaklaştık. Ve en sonunda geldik. Burada da başka bir ev var.
I hope you didn't forget the lodge key in the Castillo.
Heh. Bir anahtarı unutmadan inşallah diyor.
There are some parts of Cuatro Colinas.
Evet, bitti galiba konuşması. Teyze bizi birazcık övdü. Senin işte şey olduğunu biliyorum dedi. Tecrübeli olduğunu. Ondan sonra bir koordinat verdi. Koordinatta hangi hayvan var onu bilmiyorum ama sen bir gidip bak falan dedi. Şuralarda bir yeri gösteriyor. Oraya bir gidip bakalım. Hala devam ediyor yani şu anda görevimiz. Oralarda da hiçbir şey görmüyorum şu anda ama koşarak gidersek tabii bir çuval inciri berbat edebiliriz.
You have ears like a bat. Are you going to pursue?
Aha, burada domuz var diyor ama göremiyorum. Yarasa gibi kulaklarım var dedi. Takip edecek misin diyor. Görsem. Aha. Vallahi gördüm. Bunu vurmamızı istiyor anladığım kadarıyla. Lan vuramadım mı? Nereye kaçtı? Aha. Gözümün önünde. Allah. Burada bir sürü domuz var. Lan. Ah. Yine kurşunsuzum ya. Tam ağacın arkasına mı saklanıyor hayvan, ne yapıyor? Aha. Onu da serdim. Şu kurşunu değiştirsin, unutmayalım. Tabi bu silah şu anda bu hayvanlar için fazla olabilir. Ama en azından para kazanırız diye düşünüyorum. Burası demek ki domuzların şeyi.
I see your tracking skills are as sharp as ever.
Aha. Biz domuzları vurduk. Kurtu vurmamızı istiyormuş meğer. Domuzları alalım da. Kurtun peşine gitmemiz gerekirken domuzu vurduk. Şöyle bir tane en azından domuz şeyi alayım bari. Fotoğrafı alayım da. Yani. Fena vurmamışız. Accept dedim. Diğeri nerede? Diğeri de şurada. Onu da alalım. Sonra şu görevin olduğu yere gidelim. Bir iki yüz metrelik yolumuz var. Bakayım. O bu silver. Güzel, bundan iyi para aldık. Vurmamız gereken bu değildi galiba. Teyze bize kızacak. <laughs> Biz domuzları kurtlardan koruyacaktık galiba. Roe deer sesi diyor.
Evladım çekil, ne yapıyorsun ya? Burnuma girmiş. Göremedim roe deer'ı. Şöyle yürüyerek gideyim artık. Bunlar neye ayak izi? Bunlar domuzların ayak izi.
The wild boar population
Çok artıyormuş domuzların popülasyonu. Onlar hani kendilerini korumaktan çekinmezler diyor. O yüzden dikkatli ol diyor. Domuzlar saldırıyorlar bu arada. Öyle bir şeyleri var. Şuraya gidince ne olacak merak ettiğim için gidiyorum. Yoksa bir şey göremeyeceğiz galiba ama. Oyunda saat kaç oldu? Bir hemen şöyle bakayım. E, öğlen saati aslında. Bu saatlerde genelde Allah Allah.
is
Cennete yaklaşmışız. Teyze bizi nereye götürüyorsun ya? Daha aşağı gitmemize neden olacak şöyle. Ha, burada tekrar yol başladı.
You have arrived. Is it not stunning?
Oo, vardın diyor.
Recently, I've only come here to meditate.
Çok güzel değil mi diyor.
It is so ethereal and serene, even when the rain is falling.
Meditasyon yapmaya geliyormuş. Yağmur yağarken bile çok güzel diyor.
When I first invited you to visit,
Ya burası aynı zamanda çok iyi bir av yeri diyor.
if you are able to pull yourself away from the tranquil beauty of the cove,
Av noktası. Evet, şimdi abla bayağı bir konuştu. Annesinden falan bahsetti işte, anılarından vesaire. Ee, bu buraların işte iyi bir av noktası olduğundan da bahsetti. Hiç elim boş dönmedim vesaire. Ee, yani sadece şey olarak düşünme dedi manzara. Ee, şimdi başka bir konum göndereceğim sana dedi. Oraya doğru gidiyoruz aslında. Herhangi bir tane av yap bana bildir dedi. Ben de buradaki yerel birine bildireceğim dedi. Adını söyledi ama unuttum adını. Biri, biri bir ses çıkarttı ama kimdi göremedim. Yani böyle bizi oradan oraya götürüyor. Bayağı bir mesafe var buradan da şimdi oraya kadar. Yani görev yapınca da böyle oluyor işte. Hani bir av yapmak zor oluyor. Hiç hayvan görmüyorum. Evet arkadaşlar, en sonunda bir hayvan gördüm. Ee, ablanın bize söylediği yere doğru gidene kadar hiçbir şey görmemiştik. Ve şunu kaçırmadan vurmam gerekiyordu. O yüzden hemen denedim şansımı. Göreceğiz bakalım vurabildik mi? Kırmızı geyik. Buraya kadar çok az hayvan gördüm zaten. Şurada kırmızı geyiğin şeyi var. Bir, bir tane tavşan gördüm falan. Hani görevi yaptığım için mi bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Koyun sesi geliyor. Yani hayvanı vurduk ama ölmedi galiba. Çünkü buralar pembeleşmedi. Ali'nin bize verdiği ipucuna dayanarak söylüyorum. Bir yokuşu çıkalım. Bayağı erkekti.
you've arrived at the overlook.
Aha.
It's a good place to start planning a hunt from. You're sure to find something through your binoculars.
Aa. Ibex. Sesi oradan geliyor. Vay, bu da güzelmiş.
Görev yapıyorum. <laughs> Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Bizim eleman ölmedi galiba. E, dürbününe bak dedi ama teyze. Ha, bunlar mı? Tam bir diyor ya. Seviyeleri çok düşük. Ha, burada kan. Başka da bir hayvan göremiyorum şu anda. Aa, ölmüş. İyi bari onu da alalım. Köpek bize bağırıyor. Yakınlarda bir yerde ölmüş olabilir. Şimdi zaten göreceğiz. Bu koyun sesleri Ibex'lerden geliyor galiba. Ibex, Ibex veya nasıl okunuyor, şey yapılıyor bilmiyorum. İlk defa duyduğum bir hayvan. Buralarda beslenme, su içme yerleri falan olabilir. Bayağı bir ayak izi var.
The Beceite ibex's horns rise upwards before splaying outwards, with the tips pointing up. The Castillo's trophy room features many Beceite horns.
Bizim hayvan bayağı uzaklaşmış gibi geliyor. Kanlar var. Köpek çıldırdı. Bakalım bulabilecek miyiz? Bunlar şey, koç gibi bir şey yani. Ibex dediği. E ne oldu? Heh. Hadi aslanım. Oo.
One of the most widespread wild animals across all of Europe, the red deer is a timid creature that startles easily.
Ha, Red Deer. Ve gördüm galiba.
Best to approach with caution and patience.
Evet. Bu da bugünkü son avım olsun. Zaten dediğim gibi Olay şey oldu bugün. Görev yapmak oldu yani. <laughs> O yüzden şöyle etrafında dolaş demişti bir arkadaş. Ki otları ezersin, hani daha güzel bir fotoğraf çıkar. Hepinize dediğim gibi teşekkür ediyorum. Verdiğiniz şeyler, ipuçları falan gayet işime yarıyor. Evet bakın şimdi daha güzel bir fotoğraf çekebileceğim. Şöyle ne oldu? Ha, fotoğraf çekmek için yanlış tuşa bastım tabii. Bir fotoğraf alayım şöyle. Boynuzlar çok iyiymiş. Bugünkü olayımız da kırmızı geyik oldu arkadaşlar. Hemen şöyle ne yaptığımıza bir bakayım.
We're going to need to do enough hunting for both of us, it would seem.
O sadece etini vurmuşum. Kötü olmuş. Evet, şimdi bir tane harvest yapmamı istemişti. O görevi yaptığım için başka bir tane görev çıkarttı. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Sevelim köpeğimizi. <laughs> Başka bir görev verdi. E, tabelaları, tehlikeli bir şey e, gösteren tabelaları e, kaybolmuş veya işte şey olmuş. Ne derler ona? Yanlış şeye bastım, bir dakika. Nasıl ayağa kalkacağım? Kaybolmuş yani. Onları yenilemeni istiyorum vesaire bir şeyler söyledi. Şimdi o, o görevi de yapmayacağım arkadaşlar. Hani bugünlük bence bu kadar görevli görev yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Hani ben böyle daha eğlenceli geçer diye düşündüm ama bazen çünkü çanta alıyorsunuz, bir yere teslim ediyorsunuz vesaire, öyle görevler olabiliyor. Cuatro Colina'da şimdilik öyle bir görev çıkmadı. Belki ileride vardır. Şöyle haritayı tekrar göstereyim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada siz bu videoyu izlediğiniz gün son katılma tarihi olacak arkadaşlar çekilişe. Çekilişin videosunun da kartı yukarıda bir yerde çıkacak. O videoyu beğenmeyi ve altına bir tane yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bugün, yani siz bu videoyu izlediğinizde son gün olacak. Dediğim gibi ayın dokuzunda da çekilişi yapacağım canlı yayında. Onu da kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.